Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Ukrayna Savaşı'nda çok kritik bir döneme girdik. Hiç beklemediğim bir konu bu. Ama gerçekten hiç beklemediğim bir konu. Hani öngörülemez bir durum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin başında öngörülemez bir adam var. Öngörülemez adamın aldığı kararlar birçok öngörülemez olay yaratıyor. Böyle bir durumla karşı karşıya. Nedir bu? Adam çıktı, bütün dünyaya posta attı, işte gümrükleri arttırıyorum falan dedi. Sonra dün itibariyle doksan günlüğüne askıya aldı. Bir tek Çin'le kavgaya başladı. Yani onu bir başka e, videoda aktaracağım size. Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri dünyanın bir numaralı kabul edilen e, ekonomisiyle iki numarası Çin arasında olağanüstü bir kavga var. Böyle ver, öf, vergiler uçmuş vaziyette falan. O ayrı bir öykü. Fakat Çin aynı zamanda Rusya müttefiki ve Joe Biden döneminde Rusya'nın üç yıl boyunca, hani Trump gelene kadar üç yıl boyunca bu savaşı sürdürmesinin arkasındaki dinamo Çin Halk Cumhuriyeti. Şimdi Trump giderek bir çatal ağzına doğru gidiyor. Biri birinden birine girecek. Putin'le tamam mı devam mı? Madde bir. Çünkü Putin habire amiyane tabirle bu adama kazık atıyor. Adamı yere göğe sığdıramadı iş başına geldiğinde. Putin şöyle adam böyle adam, ben ona güveniyorum falan. Katliamların boyutu aştı yani. Savaşmaya devam ediyor. Şimdi bir de Çin askerleri meselesi çıktı. Tam, tam yani tam. Hem de Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasında büyük ticari savaşın başladığı gün Ukrayna ordusu Rus üniforması giymiş, Rus üniforması giymiş iki Çinli profesyonel kurmay kimlikli iki Çinli askeri ele geçirdi. Sağ, sağ, sağ. Şimdi tabii bu inanılmaz bir deprem yarattı. Niye? Mesela Rus ordusunda iki tane Fransız ele geçirilmesinin bir önemi yok. Veya iki Sırp veya ne bileyim iki Romanyalı. Bu devletler vatandaşlarına gidip orada savaşmayın kardeşim, sonunda ceza alırsınız deyip ondan sonra da pek fazla arkasına bakmayanlar grubu. Çin gibi bir ülkenin yönetiminin haberi olmadan herhangi bir Çinlinin Rus üniforması giymesi mümkün değil.
Olay buradan büyüyor. Çin Komünist Partisi tarafından yönetilen dev bir diktatörlük. Orada insanlar sağından soluna dönerken yedi tane kamera izliyor onları. Anlatmakla bitmez. Öyle böyle bir şeydi. Tam bir takip devleti. Herkesi takip ediyor. bir milyar altı yüz milyon adamı takip ediyor. Şimdi öyle bir devletin vatandaşı olarak sen efendim bana üç bin dört yüz dolar ya bırak. Sen daha uçağa doğru giderken alırlar seni oradan. Sen kiminle konuştun Moskova'dan diye. Kesinlikle Çin'in bilgisi dahilinde. Ama tabii şu anda bilgi yok. Bakın bu konuda enteresan bir adam buldum. otuz yıl aşan bir süredir Asya ülkeleri özellikle Çin Halk Cumhuriyeti üzerinde çalışmalarıyla tanınıyor. İtalyan Appia Enstitüsü Direktörü Francesco Sisci diyor ki, Çin savaşın başından bu yana cepheden uzak durduğuna ilişkin görüntüyü vermekte başarılı oldu. Rusya'yı ucuz petrol ve doğal gaz karşılığında savaşacak mali güce sahip kılmakla yetinmiş gözüktü. Oysa Çin sanayi altyapısının Rusya'nın savunma sanayinde sıkıştığı her yerde yardıma koştuğunu biliyoruz. Kuzey Kore'nin devrede olması da önemli bir işaret. Bununla birlikte Pekin kırk beş yıldır savaşmayan bir orduya sahip ve yirmi birinci yüzyılın konvansiyonel hesaplaşması bütün yönleriyle Ukrayna cephesinde yaşanıyor. Çinli kurmayların eğitim ve deneyim olarak orada olması beklenen bir gelişmeydi. Bundan sonra neler yaşanacağı ise yüksek merak konusu diyor. Yani diyor ki adam, savaşmamış bir ordu, büyük bir savaş var. Doğal olarak şimdi tabii bu Amerika için bir şok. Amerikalılar şu ana kadar Çinlileri tespit edememişti istihbarat olarak. Ama Zelenski etmiş. yüz elli beş Çinlinin Rusya adına savaştığını belirlemiş ve Pekin'in bu kişilerin askerliklerini göz yumduğunu söylüyor. Kayıt yaptırdığı söylenen Çinli erkeklerin isimlerini ve bazı durumlarda fotoğraflarını içeren iki dosyayı Ukrayna yayınladı. Şu anda Rusya için savaşanlara bir tür komuta verdiğinin farkında olmadığını söyledi Çin'in. Yine de Pekin'in bazı insanların ödeme karşılığında e, başka bir ülkenin ordusuna katıldığını bilmesi gerektiğini söyledi. Zelenski de nazik konuştu. Yani Çin de bozuşmak istemiyor. Çünkü Çin bayağı önemli bir denge.
Çin'in bundan haberdar olduğunu kaydediyoruz. Bunların Çin vatandaşı olduğunu, bize karşı savaştıklarını, Ukrayna topraklarında Ukraynalılara karşı silah kullandıklarını kaydediyoruz. Motivasyonları, paraları olsun veya olmasın, politikaları henüz benim tarafımdan bilinmiyor ama bilinecek dedi. Amerika'nın çok şaşırdığını ve Washington ile Pekin'in gümrük vergisi ticaret savaşına girdiği bir dönemde bu yaşanılan gelişmeyi kabul edilemez bulduğunu da söyledi Zelenski. Yani Trump'ı da hafif ee, kaşıyor. Ee, yaşları on dokuz ile kırk beş arasında değişen on üç Çinli askerin pasaport bilgileri yer almış. İkinci belgede askerlerin isimleri, doğum tarihleri, hangi Rus birliğine katıldıkları ve bazı durumlarda nereden askere alındıkları falan bayağı iyi çalışmışlar. Çin meselesi ciddi. Ukrayna topraklarında yüz elli beş isim, yüz elli beş Çin vatandaşı diyor. Şimdi bu tabii önemli bir e, yapı olarak karşımıza çıktı. Bu işin sonu e, şuraya doğru gidebilir. Trump zaten belli ki Çin'le kavga etmeye hazır. Yani Ukrayna Savaşı'nı da bir an önce barış veya işte ateşkese zorlamasının nedeni buydu esasında. Ama şimdi şöyle bir durumla karşı karşıya. Artık Putin'i koruyup kollayamayacak. Niye? E çünkü işin içinde Çin var. Yani Rus-Çin ittifakının şaka bir ittifak olmadığını anlamış olmaları gerekiyor. O nedenden dolayı Zelenski ciddi bir avantaj kazanmış gibi gözüküyor ve e, çok sayıda Çin malı savunma sanayi ürününün de artık giderek artan bir şekilde tespit edildiği yönünde bazı gelişmeler var. E, bu yönden baktığınız zaman Ukrayna Savaşı ilk kez, ama ilk kez üç yıldan bu yana ilk kez Çin'in adının çok doğrudan karıştığı bir kimlik kazanmış durumda. Hoşça kalın.